Arkadaşlar, PDF'i de açıklama ve yorumlarda. Thanks. Bu video 5 Kasım videosu ama ben birinde çekiyorum. Çünkü birinde de bir tane geçmiş zaman videosu çekip attım. Değiştirdiğim tek şeyler arkadaşlar fiiller ve zaman zarfları. Hemen hızlıca devam edelim. Geçmişte ne yapıyorduk? Düzenli fiillerde IED geliyordu. Bunları ezber yapmanız gerekiyor ama şimdi girmeyeceğim oraya. I studied hard last week. Burada göstermek istediğimiz cümle yapısı. Buraya odaklanacağız. Ne değişti? Bakın, bir tane daha örnek cümle. I studied grammar last night. Ben geçen hafta işte emek verdim, çok çalıştım. İşte hard çalıştım derler de onun gibi. Burada da nedir? Bakın, yan cümlede gene last'ları gördünüz. Hemen bakın, birinde hafta, birinde gece. Ben I studied grammar last night. Ben dün gece gramer çalıştım abi demiş burada da. Ne değişti? Sadece zarflar aynı. Fiil aynı. Sadece birkaç kelime yer oynası ve yapısı da aynı arkadaşlar. İnşallah güzel oldu.